Merhabalar. Hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Akrep Burcu için şöyle güzel enerjili bir açılım olsun. Sizler de niyetlerinizi tuttuysanız başlayalım. Haydi bakalım sizlere neler gelecek. Şöyle bir yorum yapalım. Evet. Kaldırıyorum. Şurada silik bir görüntü var. Bu atmak istediğiniz bir şey. E, hafızanızda kalmaması gereken, belki sizi üzen bir şey olabilir. Bunu birazcık silikleştireceksin. Bunun üzerinde belki çok fazla kafa yormayacaksın. Çok düşünmeyecek olabilirsin. Şöyle süzdürelim. Bakın dışa akıtmak istediğiniz bir hani bir gözyaşı olabilir. Dışarı attığınız, e, üzüldüğünüz ya da sıkıntı duyduğunuz bir konuyu böyle dışarı atacak olabilirsiniz. Görebiliyor musunuz? Belki dışarıda olan bir yakınınızla görüştükten sonra rahatlayacak da olabilirsiniz. Ya da bir akıl alışverişi, bir fikir alışverişiyle kendini rahatlatma sürecin var. Ama buradaki e, gözyaşı gibi gel- geliyor, görebiliyor musunuz? Yavaş yavaş akıyor. Bir şeyleri artık sindirecek, hazmedecek de olabilirsin. Evet, güzel e, mutluluktan tabii belki bir gözyaşı dökecek de olabilirsin. Böyle bir e, görüntü var sanki, böyle aheste aheste akıp geliyor, yavaştan akıp geliyor. Şöyle bir bakalım. Şimdi karşı taraftan size şöyle bir ip uzatılmış gibi görebiliyor musunuz? Siz de o ipin ucundan tutmuşsunuz. Başlayacağınız şeyler olabilir. Yani bir şeyleri ucundan da olsa yakalayacaksınız. Belki hani ertelediğiniz bir olay olabilir. Ya da işte e, hani ipin ucunu bıraktığınız yerde sanki bir şeyler seni tekrardan harekete geçirecek. Moral motive olarak yükseleceksiniz. Tekrardan bazı olaylarınızı başlatacak olabilirsiniz. Görebiliyor musunuz? Buradan size uzatılan bir şey, belki bir haberdir, belki bir konuşmadır, görüşmedir, bilemiyorum. Ondan sonra sanki böyle bir ipin ucunu yakalayacaksın. Hani kaldığın yerden başlayacağın şeyler, belki eğitimin yarım kalmıştır, belki iş konusunda bir yarımlık. O süreci tamamlamak için ne yapıyorsun? Böyle bir atağa geçiyorsun. Çok kuvvetli şekilde yakalamışsın bu ipin ucunu. Ve bu ipin ucunu yakalarken de kafanda iki tane düşünce var. Bunu gerçekleştirmek için aslında bir atılım yapmak gibi düşünebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet. Kapalı bir döngü, kapalı bir yer, ev hanesinde konuşulan şeyler olabilir. Üzerine özellikle bu zamanlarda düştüğünüz konularınızla ilgili konuşuyor, görüşüyor olabilirsiniz. Ev halkıyla ilgili ortak bir plan, belki hayata geçirilmeye çalışılıyor gibi. Şurada kafanızın arkasında bir kelebek yapışmış. Şimdi burada umutla beklediğim şeyler var. Ve seni, şimdi şöyle söyleyeyim, olaylara çok başka yaklaşımların olabilir artık. Çok farklı düşünecek olabilirsin. Hani daha çok böyle estetik açıdan bakacak ve hani içsel bir tatmin sağlayacak gibisiniz. Burası çok hoş geldi. Görebiliyor musunuz? Burada bakış açını değiştirme meselesi var gibi sanki. Evet.
Çok zor bir işle uğraşıyor olabilirsiniz. Hani zor, yorucu bir işin olabilir. Ya da işte zorlanarak yaptığın her neyse. Belki içinden gelmiyordur şu sıralar yapmak istediğin şeyler. Yalın ayak bir yere böyle koşup gidiyor gibisin. Dediğim gibi e, hani çok zor işlerle uğraşıyorsun. Meşguliyetler, meşguliyetleriniz çok fazla olabilir. Şu an seni sıkıştıran, yoran her neyse. Yani orada kalmanızı, bu olayı yaşamanızı e, gerektiren şartlar her neyse onu değiştirmek için yeni planlar, yeni projeler, yeni fikirler böyle havada uçuşacak gibi. Değişik bir sistem istiyorsun. Değişik bir yere belki gitme, oralarda bulunma, belki ev konumunuzu değiştirme. Yani bir süreci tamamlayıp başka bir yere atlamaya çalışıyorsun desek daha yeridir. Böyle belki de mesleki anlamda bir şey olabilir bu. Kariyer noktasında böyle çalışmalarınız var gibi. Şöyle süzdürüyorum. Şöyle bir süzdürelim. Biraz bekleyelim. Niyetleriniz akıp gelsin. Tabii siz de bu aşamada niyetlerinizi tutabilirsiniz. Şu an hani e, bu niyetine tam odaklanmamış olabilirsin. Ya da sevgili dostum böyle içinden başka şeyler geliyor. O tarafa doğru yönelmiş olabilirsin. Niyetinizi belki başka bir niyetle değiştirmiş olabilirsiniz. Şu an akıp gelmiyor. Ama hani bu dedik ya, moral motivasyonunu tekrardan toparladıktan sonra, tekrardan bir kendine geldikten sonra buna yönelecek olabilirsiniz. Bakın sonradan akıp geliyor, görebiliyor musunuz? Hani bir zaman belki bekletecek olabilir. Bir zaman bu niyetinizi bekleyecek olabilirsiniz. Ondan sonrası belki yakınlaşacak gibi çıktınız. Bakın yedi rakamı hemen arkanızda F harfi gibi de çıkmış ama buradan yedi rakamı olarak gözüküyor. Değişmesini istediğin şeyler var. Umduğun şeyler var. Hani çevrende katlanmak zorunda olduğun insanlar olabilir, kişiler olabilir, olaylar olabilir. Ama her şeye rağmen kendi hayatına bakmak, kendi yolunu tutmak, iyi veya kötü bir şeyleri kabullenmek var. Ama değiştirmek istediğin her neyse o yöne doğru bir kaymışsın. Bir şeylerle çok fazla uğraşıyorsun. Özellikle dedik ki hani ev konusunda, belki iş konusunda, belki de ilişkin konusunda değiştirmeyi umduğun bir şey var. Ve o yönde hareket sisteminiz mevcut gibi. Şimdi şurada şapkalı bir insan var, görebiliyor musunuz? Bir postacı gibi. Size uzattığı bir, e, elinde tuttuğu bir küçücük civciv var gibi çıkmış. Haber almak istiyor olabilirsin şu sıralar. Görüşmek istediğin birileri olabilir. Bu size haber vermek isteyen, sizinle görüşmek isteyen birinin varlığından bahsediyor gibi sevgili dostlarım. Ya da siz böyle bir kişiyle Görüşme arzusu içerisinde olabilirsiniz. İki tekerlekli bir görüntü görebiliyor musunuz? Bir bisiklet gibi, bir motosiklet gibi böyle bir şeyler almayı hayal ediyor olabilirsiniz. Ya da hani gitmek istediğin bir yerler var. Bulunmak istediğin, belki yolculuk yapmak istediğin, başka çevreli, çevrelerde bulunmak istediğin. Burası sanki dış ortamınız, dış çevreniz gibi. Böyle bir görüntü var. Üzerinde de zaten siz çıkmışsınız. Evet, önünüze bir takım engeller çıkabilir ama onları atlatmak için uğraşacak olabilirsiniz. Yani bu engelleri aşmak için hızını kesmiyorsun yine de. Gitmek istediğin hedefe doğru yönelmişsin. Hani bu aşamada sizi fikirlerinizden vazgeçirecek e, insanlar olabilir. Her olayınıza dahil olan insanlar var gibi çıkmış zaten çevrenizde. Belki onların etkisini kıracağım bir zaman. Evet, kartlarımızla devam edelim sevgili dostlarım. Haydi şöyle çekeceğim. Şöyle aradan bir kart alayım sizler için. Eril dişil kartınızı da çekelim. Aklınızda biri varsa. Şuradaki kartımı aldım. Şöyle melek tarotumuzdan da alalım. Sizler için böyle en doğru mesajları istiyorum. Şimdi sevgili dostlarım, öncelikle bir durumdan dolayı mutsuz çıktınız. Bir üzgünlüğünüz var. Şimdi size uzatılan, size verilen şeyler var ama siz bunun farkında olmayabilirsiniz veya işte başka bir durum istiyorsunuz. Başka bir olayın içinde kendinizi bulmak istiyorsunuz. İlişkiniz adına ise o kişiyi istiyorsunuz, aklınızdaki kişiyi. Başka kişiye şans vermiyorsunuz. İşiniz adına ise yine o eski pozisyonunu arıyorsun. Yani umduğunuz şey, beklediğiniz şey çok farklı. Size gelen fırsatlar çok farklı. Sen bunları değerlendirmek istemiyorsun. Sen bunlardan memnun değilsin. Beklediğin başka bir şey var gibi çıktı. Bu durumdan dolayı mutsuz gibisin. Ama hani şurada finansal anlamda parasal bir bütünlük sağlamaya çalışıyorsun. Yani bu para, bu maddiyat bende olursa şu gibi şeyleri yaparım, daha rahat yaşarım ya da işte maddi bir gücüm olursa ilişki hayatımda düzelir diye düşünüyor olabilirsin. Parasal kayıp yaşamış olabilirsin, onları telafi etmek istiyor olabilirsin. Böyle bir yapın var, böyle bir ruh hali içerisinde olabilirsin ve haber bekliyorsunuz.
<clears throat> Mahkemelik bir süreçten haber bekliyor olabilirsiniz. Ya da işte artık şu haber gelse de şöyle bir ölü toprağımı üzerinden atıp da, üzerimden atıp da bir rahatlasam, bir oh çeksem, bir derin nefes alsam diyor gibisiniz. Görebiliyor musunuz? Burada böyle bir meleğin bir boru üflemesi ve tabutlarından dirilen insanlar var. Yani yaşam enerjini yerine getirecek şeyler bekliyorsun aslında. Evet, böyle bir durumunuz söz konusu olabilir. Toprak uşağı geldi. Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapmak isteği, yeni bir çalışma alanı. Şimdi şurada şu kartla şunun yan yana gelmesi. Sevgili dostlar, bir şeyleri başarmış ama artık o bir şeylerin başarılmasındaki o tatmin edici süreç geçmiş ve başka bir şeye yönelmiş olabilirsin. Yani o oradan kazandığın güç sana yetmiyor olabilir. Biraz daha farklı bir şeylere atılmak istiyor olabilirsin. Ve iyi haberlerden bahsetmiş. Mutlu mutlu kartım geldi. Kendini neşelendirecek, eğlendirecek, keyiflendirecek şeyleri şeylere hazırlıyor gibisin. Ve o dış kısmında dedik ya, hafızandan atman gereken bir şey var. Üzerinde çok durmaman gereken, çok içselleştirmemen gereken, kendini üzmemen gereken, en az sıyrıkla, en az yarayla bir durumu atlatmaya çalışman seni daha mutlu edecek olabilir. Görebiliyor musunuz? Bu kart bunu ifade ediyor, ediyor. Beni hala sevdiğini hissediyorum. Bu aklınızdaki kişinin enerjisi. Şimdi siz bu insan yokken kendinizi eksik hissediyorsunuz. Bu kişiyle bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Araya mesafeler girmiş olabilir. Araya zaman girmiş olabilir. Ama bu kişiye takmış olabilirsiniz kafayı. Yani bu kişiyle ben tam anlamıyla kendimi iyi hissediyordum. Bunu bekliyorum. Başka bir kişiye şans vermiyorum dediğinizi duyar gibiyim. Kartlar bunu anlatıyor zaten. Şimdi bu kişi de zaten sizin onu sevdiğinden, ona olan bağlılığınızdan e, haberdar gibi bunu hissediyor, bunu biliyor. Siz bunu zaten hissettirmişsiniz. Ama acele bir şekilde karar alma sürecin söz konusu olacak gibi. Yani bu insanla etkileşim içerisine, iletişim süreci içerisine girmek istiyorsun. Bunun için bir şeyler başlatacak olabilirsin. Şurada barışa dair bir kart var. Görebiliyor musunuz? Burada da haber anlamını taşıyan bir kart var. Evet sevgili dostlarım, sizler için açılımımızı yaptık. Diğer açılımlarda inşallah görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.